Zehra ne oldu? Dondurma yok.
Aa, nereye gitti dondurmayı, ne yaptı?
Dondurma yok.
Hay Allah.
Zehra. Dondurma nereye? Düştü mü yoksa?
Kaç top vereyim?
Bir top yeter.
Düştü mü, kayboldu mu, ne yaptı?
Gel bakalım gel. Gel bakalım hadi. O boşumuzu alalım. Gel gel gel, yakına gel gel gel. Al bakalım. Ah, afiyet olsun. Ah, pardon gel.
Aa, Yine
O da mı boş çıktı? Hay Allah.
Yine boş çıktı Zehra.
Nereye gitti bu dondurma ya? Niye diyeceğim ben bu dondurmacı abiye?
Aa,
Aha. O da mı boş çıktı? Gel. Buyurun, şöyle peçete vermeyi unutmuşuz. Buyurun. Hay Allah. Gel gel gel.
Zehra'nın hoşuna gitti.
Al bakalım, al al al. Aha düştü o da, gördün mü?
Aa,
Ayağın altını kaldır bakayım bir, orada mı? Hay Allah, orada da yok. Buradaymış. Buyurun. Afiyet olsun.
Açmadı kaç top oluyor? Sade mi?
Ben bir top.
Kanka kaç top istiyor?
Sade mi şey mi?
Sade olsun.
Ben sade.
Sade Zehra sade.
Güzel.
Hepimiz alak birer top alalım.
Yok yok, ben almayayım.
Sade olsun. Sade istiyorum.
Bu da mı tek top?
Tek tek.
Zehra ne oldu kızım? Bu kez aldın, en sonunda aldın Zehra.
Ne?
Hı?
Hep boş çıkıyor.
Hep boş çıkıyordu değil mi? Ondan dolayı. Hep boş çıkıyordu.
Hepsi boş mu çıktı onların? Ablam iyi mi?
Yok, sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ben de.